Selam kankalar, hepiniz hoş geldiniz. Evet kankalar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Clash of Clans serisindeyiz. Evet arkadaşlar, bugün köy binasını 4 level yapacağız. Ha 3 level yaptım. 3 level yaptım. 19 taş arkadaşlar, hemen şimdi bitirdik ve arkadaşlar köy binası artık 3 seviye. Ve arkadaşlar yeni savaşta açılmadı değil mi? Bu yani 4 seviye kışla gerekiyor. Bir, iki tane dev, 10 tane de barbar. Tamam. Ne? Tasarımı düzenle. Oo. Oo, yeah. Güzel, come on. Şekil ama şu anda lazım değil. Nasıl bir şey lan bu? Kankacığım ben bunları hiç bilmiyorum. Aha, bunların da laboratuvar. Ha, bunları da biliyorum. Arkadaşlar bunların hepsini zaten biliyorum. Savunmaya gel, bunu alacağım. Havan da alacağım arkadaşlar. Havan çok önemli. Bombayı da almamız lazım. Arkadaşlar ilk önce birazcık şundan döşeyelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir tane 21 altın eksin. Bir altın eksik satın alacak mısın? Hayır, almayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bir saldırı yapalım. Yani goblin koridoru. Kolay lan. Şu ikisini tamam. Biraz sana, şunlar sana yeter. Şunlar da sana yeter. Şöyle iki tane şundan koyalım. Devleri kullanmayacağım arkadaşlar. Ya bu maç devler gerekmez yani arkadaşlar. Harbiden yani. Aşırı şekilde fazlasıyla az ve saçma salak bir şey olur. Harbi yani şimdi arkadaşlar bu köyün sahibi yok arkadaşlar. Çünkü gerçek bir oyuncu değil. Gerçek bir oyuncunun köyünün ta kafasını ne? Unuttum ya. Boşverin arkadaşlar, unuttum ismini. Ha işte kafasını alacağız arkadaşlar. Bir an ne diyecektim ben? Evet, kafasına boya yapacağız arkadaşlar. Kafasını alacağız. Kazandık. 3 yıldız, 3000 altın, 3000 iksir. Harbi yani arkadaşlar bayağı rahatlatır insanı. <laughs> Çok rahatladım lan. <laughs> Onu taşla buradan. Gel arkadaşlar şuradan bir şeyler daha satın alalım. Çünkü çok pis fazlasını aşırı şekilde. Şunları sonra alacağım arkadaşlar. İlk şey alacağım. Tuzaklar, bomba. Abi bekleyin arkadaşlar. Şimdi bunlar değil. Bunlar ilk önce değil. Şu anda etrafa ilk önce bir şey çekeceğim. Neden? Havan da alacağım arkadaşlar. Onu sonra alacağım.
Gelsene lan. Tut. La bu ne? Oho, ben 2 saattir tam burası giriş olsun arkadaşlar. Oraya zaten koruma da yapacağım. Şöyle. Maalesef arkadaşlar belediye binası 4 seviye istiyor. Bunları yükseltelim. Yükseltelim arkadaşlar. Duvar yapalım. Hepsini teker teker mi lazım? Aa. Aga olmaz ama böyle ya. Hı, tamam. Yok, sırayı döndürme. Böyle kalsın. Ne arkadaşlar, bunların hepsini tekte yapmak istiyorum yani. Bunlar çok saçma arkadaşlar ya. Aşırı fazlasıyla saçmaymış arkadaşlar. Hiç sevmedim yani. Ha, bunu böyle yapabiliyoruz. Bunu 10.000 istiyor, yok. Hemen şuraya bakalım. Tamam, bunlar oluyor. <laughs> Çok güzel lan. Harbi yani arkadaşlar fazlasıyla. Eğlenceli yani arkadaşlar harbiden. <coughs> Birazdan arkadaşlar altın madeni koyacağım. Bomba şimdilik İksirin yanına bir tane koyalım arkadaşlar. İksir önemli yani. Bir tane buraya. Bir tane şuraya. Da yeter. Ama abi bir tane de arkadaşlar girişe koyacaktım ama girişte zaten şu var. Top var. Bayağı rahatız arkadaşlar şu anda, yani güzel bir savunmalıyız şu anda. Şu altın madeni alayım. Bir tane buraya. Tamam. Tikan. Yalan tikan. Ordu kampı bir alalım bakalım. Şuraya koyamıyoruz. Buraya da koyamıyoruz. Hadi bakalım. Buraya koydum. Uf, 4 dakika. Hadi 5 dakika. Evet, hemen arkadaşlar şunu da laboratuvar bu ne işe yarıyor lan? Ben bunu hiç hatırlamıyorum ki. Kışlı alacağım arkadaşlar ben zaten de yani. 6000 tane var yani arkadaşlar. Şunlardan bir tanesini yükseltmek isterim. Ha tamam. Kışlı üst seviye. Tamam, goblin açtık arkadaşlar. Birazdan açarız. 19 elmas bitireceğim. Goblin şu anda lazım arkadaşlar yani. Çünkü duvar yapacağız. Aslında onunla alakası yok ama bize goblin lazım arkadaşlar yani. Yok sen de sen lazım değilsin. Seni de atın. Goblin var arkadaşlar. Of, goblinler ne kadar çok süreliymiş lan. Devden daha çok uzun arkadaşlar süresi.
Bundan da, bundan da iki tane de şundan. Neyse arkadaşlar. <laughs> Bin tane tek kaldı şey iksirimiz. Şimdi birazcık daha 9. yıl dönümü partisi. 10 yıl oldu lan. Hatta 11 yıl oldu arkadaşlar şu ana kadar yani Supercell. Harbiden de yani anlamadım. Öf, klanlara bakın. Harbiden arkadaşlar şimdi bizim de bir klan kurmamız lazım. Bakalım. Klan ara. Anladım. Ben de klan oluşturacağım. Ben klan oluşturacağım. Ne, hiçbir klanı yer işareti olarak kaydetmedim. Tamam da etmedim zaten de. Ben nasıl oluşturacağım? Kardeşim ben şimdi nasıl klan oluşturacağım ya? Arkadaşlar ben anlamadım. Hemen şuradan eşleşme bulalım. Ne diyor? Koruma altında yapılan saldırılar. Hadi bakalım. Oo, çok korumasız arkadaşlar. Harbiden şurada tek bir tane tek havanı var. Başka bir şey yok değil mi arkadaşlar? Yok. Evet. O havanı şunları koyalım. Şuraya şunu koy. Bir tane de yeter arkadaşlar. Burayı rahat yıkarlar. Rahat yıkar. Lan goblin, ha goblin daha olmamıştır. <clears throat> Kayıt 8 dakika olmuş. Harbiden arkadaşlar ben hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yap. Daha ilk şey yapmışım. Belediye binası kaç lira lan acaba bunun? Harbiden ya. Ha, teslim ol diyor lan. Oğlum ben bu maçta hiç teslim olur muyum lan? Toplam hasar %9 diyorsun. %10 olması lazım. Ha, oğlum hadi ya biraz. Harbiden arkadaşlar şaka maka bizim sadece bir tane mi şey bırakmış? Barbar. Arkadaşlar barbar kral demiyorum bakın. Barbar diyorum. Barbar kral daha iyi. Hadi bakayım iksir verin kankacığım kardeşim. Evet. Bu 2 dakikada arkadaşlar şey olur şimdi. Ben birazcık bekleyeceğim. Evet arkadaşlar 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye ve bitti. Şimdi kardeşim arkadaşlar 3 yıldız aldık. Aa doğru, hepsini bitiremedik süresiyle. Ama arkadaşlar ben fazla şey koymadım. Ben normalde arkadaşlar zaten rahatça bir şekilde fazla adam koysaydık arkadaşlar. Daha rahatça bir şekilde alırdık yani, onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Eğitim bitirmiyorum lan. Var mı? Bitirmiyorum oğlum. Böyle her şeyden ver bana. Kardeşim zaten arkadaşlar iksir çok kolay, fazlasıyla kolay bir şekilde buluyoruz arkadaşlar. 9. yıldönüm pastası. Bizim başka yıldönüm pastamız yok. 10 aralım ama 4 seviye lazım.
Oha aga sen 25.000 istiyorsun. Bir de üstüne bir de bunlardan. Yuh. Ay köye bak. Ya arkadaşım ben senin yerine top alırım yani. Havan alırım arkadaşlar. Yani belediye binası 4'e kadar. Bakalım şunu şu dükkanı. O 25.000 altın veriyor aslında 28 liraya. 4000 elmas inşaat yok lazım değil. 25.000 altın lazım da elmas aşırı fazla lazım olmuyor bana arkadaşlar. O ne diyor? Altın deposunu doldur. 10.731 altın. 26 elmas. Tamam. Ver aga. 11.500 elmas. Hemen arkadaşlar biz belediyemizi 4 seviyede yapalım valla. Güzel arkadaşlar bu olay. Ha bunları şimdi alamıyor muyum? Depolar şu anda dolduramıyoruz. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Ha, havan alıyoruz arkadaşlar şu anda ama yok fazla sebep. Allah. Benim şimdi altın deposu almam lazım. Yok yükselteyim. Yükselt. Bir tane daha alayım arkadaşlar. Altın deposu çok fazla zor bir şey değil. Bakalım. Nerede altın deposu? Al. Al kardeşim ben. Çok zor bir şey değil yani arkadaşlar. Harbiden yani. Ne uğraşalım. Bunu da bitiririz arkadaşlar. Bunu da dolduralım. Harbiden arkadaşlar 26 elmas değil mi? Yani. Gel kaynaklara. Of, bu sefer de 1500 altın istiyor. Altın deposunda oldu. Depolarını doldur. Doldur. 13.000 altın oldu arkadaşlar. Evet. Oho, bunun için 67 tane iksir var. Yetmez. Yetmiyor. Hemen şuradan toplu hücuma saldıralım bakalım. Ne diyor? Havan yok değil mi? Vallahi arkadaşlar havan mahvediyor çünkü bizi. Buraya biraz gönderelim. Buraya biraz gönderelim. Buraya gönderelim. Goblin şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle ve şu havana. Ya havan demişim topa. Şöyle hepinize gönderdim arkadaşlar. Şuraya da göndereyim bir tane. Harbiden yani arkadaşlar bütün maç alırız. Rahatça alırız değil mi arkadaşlar? Alırız ya. Baya fazla rahat değil de. <clears throat> Alırız aga. Goblinler şu anda belediyeyi yıkmak üzere. Bu adam belediye biraz kaç lan? 5 mi 6 mı öyle bir şey galiba. Ya da 4. Oh yeah. Eğer arkadaşlar bunu alırsak 4000 altın ve üstüne bir de 4000 tane iksir verdi. Evet. Hadi bakalım.
Ama arkadaşlar şu anda altın depomuz full. Altın deposunu yükseltmem lazım aşırı şekilde çabuk. Hadi fazlasıyla hızlı hızlı yükseltmemiz lazım. Arkadaşlar biraz hızlı olun, hadi seri seri bak. Bak bomba koymuş oraya. Bak nasıl bir tuzakçısın, nasıl bir kralsın sen oğlum bak tuzak kurmayın lan bana. Evet arkadaşlar 4000 altın vereceğiz dedi. Veremedi. Oha arkadaşım burası da mı yüksel lan? Arkadaşım ya bir tane daha koyacağım arkadaşlar. Ne alaka ya? Ne kaynaklar? Altın deposu. Altın madeni. Değil altın deposu. Oo, inşa etmek için belediye binası 8 seviye. Yok. O zaman arkadaşlar ben şunu bitireceğim. Yok bu 2 dakika. Bunu bitirelim. Ne aldı arkadaşlar? 13.044. Ama ben o kadar altın toplamıştım arkadaşlar. Onlar şimdi saçma oldu. <clears throat> Onlar gidiyorlar arkadaşlar. Onlar gelmediler. Hayır ya ne alakacım? Ne alaka ya? <sighs> Neyse. Bu çok güzel bir arka plan. Evet arkadaşlar ne diyor? Ücretsiz tamir edeceğiz ama 4 seviye lazımmış. 25.000 altınmış. Rahatça. Bir şekilde arkadaşlar. Ben bir dakika daha bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu video da burada bitti. Bay bay.